Merhaba Rok ailesi, gene harika bir içerikte sizlerle beraberim. Aslında herkesin arzu ettiği ama kimsenin cesaret edemediği farklı pozisyonlar vardır. Bu akşam size bu farklı pozisyonlardan bir tanesini anlatacağım. Şimdi konumuz arkadaşlar, Türk Cehennemine hoş geldiniz. 1564 ve 1570 Türk Krallıkları bir KVK'da kasıtlı olarak birebir buluştu. Aynı kampta, aynı haritadayız. Şu anda 1570 Krallığı'yla. Bakın burada da göstermiş olduğum gibi koalisyonumuzda bu şekilde. Şu anda iki krallık stratejik olarak harika bir noktaya konuşlandı. Sizler de takdir edersiniz ki arkadaşlar, 1570 ve 1564 krallıkları Türkiye Rock camiasında ses getirmiş, bilindik ve Türkiye'nin 1 numaralı ve 2 numaralı en iyi krallıklarından bir tanesidir. Yani top 3'ünü oynayan krallıklardan bir tanesidir. Şimdi değerli dostlarım, bu eşleşmeler nasıl oldu, ne şekilde gerçekleşti? Tabii bunlara farklı bir noktada yer vereceğim. Ancak öncelikli olarak şu gurur tablosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 1570'in ve 1564'ün şu anda aynı haritada olmasını kutluyoruz. Şimdi arkadaşlar haritamız şekilde. Şu anda tabii yağmacı etkinliği var. Haritamıza konuşlandık. Biz alt tarafımız rüzgar kampı değerli dostlarım. Sol alt bölge su kampı. Sol üst taraf ise ateş kampı. Biz bu haritaya girmeden önce tabii çok fazla mukayese ettik. Hangi kampla müttefik olalım, ne yapalım ve benzeri gibisinden. Tabii bu konuları detaylı anlatamayacağım. KVK'nın gidiş hattından dolayı şu anda devamı gelen KVK'nın gidiş hattından kaynaklı olarak. Ama kısa ve öz birkaç konularda sizlere tabii ki de demeç vereceğim değerli dostlarım. Evet, burada değerli dostlar ateş kampı, toprak kampı, rüzgar kampı ve su kampının istatistiklerini görüyorsunuz. Burada fazla mesela güç bakımından ateş kampının çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama güç bak. Kill puanı bakımından da aynı şekilde 1.53 T'ye yakın bir güce kill puanı değerine sahipler. Power'lara bakacak olursak en düşük aslında güç bizde. Yani sayısal anlamda değil ama yani hesap çoğunluğu olarak. Su kampı 65, işte rüzgar kampı 66 şeklinde dağılıyor bu. Tabi burada ortalaması en iyi kill puanı istatistiklerine sahip kamp olarak 3. sırada gözüküyoruz. Yani bu bize sistemin söyledi. Yani sistem diyor ki sen 3. sıradasın, ateş 1. sırada, işte su 2. sırada, wind 4. sırada şeklinde bir dağılım var. Ama bu haritanın istatistik olarak gösterdikleri şeylerle şu anda haritanın içerisinde bulunanlar aynı değil aslında. Yani şöyle bir durum, pozisyon var. Şimdi burada yukarıda toprak kampı var. Toprak kampında 1564 ile 1570 var. Ve toprak kampının diğer 3 müttefiki şu anda aktif müttefik. Yani Kimini tatmin edebilir ama kimini tatmin etmeyebilir. Ama sonuç olarak aktif, koordinasyon ve iletişim kurabildiğimiz müttefikler. Yani ne şekilde itebileceğimiz, ne şekilde geri çekebileceğimizi zaten şu anda çok saygılı müttefiklere sahibiz. Ne dersek yapıyorlar. Ne şekilde yönlendirme yaparsak ona uyum sağlıyorlar ve bu KVK'yı bizle beraber kazanacaklarına inanıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de müttefikler bizi biliyor. Mesela 35-31 de bir Türk krallığı. Aslında bu toprak kampında totalde 3 tane Türk krallığıyız biz. Yani 35-31'in yönetimi genel olarak Türk. Oyuncularının işte %30'u %40'ı Türk. Türk yönetici, Türk kral var. Harika da bir yönetimi var. Dolayısıyla kendisi de bu durumdan memnun. Hatta haritaya girer girmez işte biz de çok müteşekkir olduğunu, 1564 ile 1570 ile savaşmaktan gurur duyduğunu, bunun işte istisnai bir durum olacağını, durumdan memnuniyetini bize bildirdi sağ olsun kardeşimiz. Şimdi onlar da bizle beraberler. Zaten bu tabloda görüyorsunuz 1564'ün istatistikleri işte olsun 1570'leri. Şimdi buradaki iskalada en maksimum kill puanı istatistiklerine sahip kendine güvenen 2983 sayılı bir krallık var Ateş kampında. Bu krallık tabii ki de arkadaşlar son 2-3 serisi de yenilmezlik serisi var. Yani 2983'ün 776 BKP'ye de sahip bir iskalası var. Ama stratejik olarak olaya bakarsanız ateş kampında bir merkezi krallık varken toprak kampında totalde iki merkezi krallık var. Bunlar kimdir? 1564 ile 1570. Yani şimdi bir merkezi krallık iki merkezi krallıkla kapışabilecek kalibrede mi? Bunu bilmek lazım. Buradaki müttefikleri ne şekilde koordine edecekler, ne yapacaklar tabii ki de bilemiyoruz. Haritanın başında ateş kampı herkesle müttefik oldu. Yani su kampıyla müttefik oldu, rüzgar kampıyla müttefik oldu, toprak kampıyla müttefik oldu. Yani müttefik olduğundan ziyade müzakereye başladı. Ama herkesle müzakere ediyor. Yani ben bununla müzakere etmem, bununla konuşacağım. Bununla olursa olur, olmazsa işte öbürü möbürü hikayesi de yok adamda. Hepsiyle herkesle müttefik oldu. Kampının böyle bir olayı oldu. Şimdi biz mesela Rüzgar'la konuşuyoruz. Rüzgar'la diplomasi yapıyoruz. İşte nasıl olur, ne düşünüyorsunuz? Onlar diyor siz ne düşünüyorsunuz falan filan derken Rüzgar bir an dedi ki biz ateşle müttefik olduk. Ne dedi? Ateşle dedi müttefik olduk. İşte Maksum'la da grubun içerisindeyiz. Grubun içerisinde de farklı insanlar var arkadaşlar. Bunun esprisi oluyor da. Yani biz tabii gruptan direkt çıktık. Adamlar bir anda böyle racon kestiler. Biz dediler ateş kampıyla müttefikiz. Tamam bu konuşma dediler bu konu burada bitmiş. Tamam dedik yani sıkıntı yok. Ondan sonra herkes kendi mezarına işer arkadaşlar. Sıkıntı yok yani bizim için. Ondan sonra su kampıyla da sabah anlaşmış. Su kampına yazdım dedim dostum işte Biz Rüzgar'la konuştuk. Böyle bir şeyimiz var. Ateşle düşünmüyoruz. Hani siz ne düşünürsünüz falan filan gibisinden. Su kampı da demesin mi? Ya biz dedi ateşle sabah dedi müttefiklik anlaşması yaptık dedi. Ne dedim? Müttefiklik anla Allah Allah dedim ya ateş şimdi. Ondan sonra biz bunları kendi içimizde tartışırken 1570 yönetimi, 1564 yönetimi falan, Ateş bir anda bizim Maksum'a, Serhat'a yazdı. Ben sizle müttefik olmak istiyorum. Lan sen zaten şu anda Rüzgar'la müttefik olmuşsun. Sabahta suyla müttefik olmuşsun. Öğleden sonra 3 gibi de benle müttefik olmak istiyorsun. Serhat dedi ya böyle böyle bir durum var falan. Ya iyi güzel de dedim, böyle bir durum da var dedim. Yani adam dedim hem orayla müttefik oldu. Şimdi su var. Biz nasıl olacak yani, benim kafam karıştı. Yani Ateş kendince zaman kazanıyor. Çünkü Ateş'le biz ilk konuştuğumuzda bu işte Kurat'ta ne olur, Yıldız tamamen otomatik dedik DKP, ama dedik işte savaşan savaşmayan durumu falan olursa şartlar şu şekilde olur, böyle olur, şöyle olur. Kendisiyle konuştuk. Kendisinin gözü yemedi yani buna. Çünkü benim nazarımda tabii ki de şahsi olarak konuşuyorum. Birebir de kapışacak bir kalibreyi ya göremedi ya da farklı bir strateji plan içerisinde Ateş kampı bu konu hakkında herhangi bir fikrim yok. Yani yaklaşık olarak bir 5-6 gün sonra 4. bölge, 5. bölge savaşı olacak. Zaman zarfı içerisinde bunu görmüş olacağız değerli arkadaşlar. Ondan mütevellit böyle bir pozisyona ulaştık. Şimdi bizde sakat pozisyonlardan bir tanesi de su kampındaki 1208 krallığı. Şu an 1208 krallığı mesela kendi iç savaşını veriyor. Yani iç savaş içerisinde. Dolayısıyla 1208 direkt otomatik elenmiş oluyor. Yani burada aslında Water'a baktığınızda toplamda totalde 4 tane kamp mevcut. İşte 20-30, 35-51, 33-26 ve 3003. Ondan sonra 20-30'a baktığımızda mesela geçen ayların iskalasını taşıyor skor olarak. Ama şu an işine baktığınızda 20-30 şu anda eski kadrosundan çok daha farklı bir kadroda. Eski oyuncuları yok. Mesela geçen sene top 30'a girmiş oyuncularından 3 tanesi kalmış. Kalan 27 tanesi farklı bir krallığa göç etmiş. İsim vermeyeceğim o krallık için. Yani 20-30'da biraz sakat durumda. İşte 35-51, 33-26 ve 3003'ün zaten istatistiklerini görüyorsunuz. Gene mesela rüzgar kampı ona göre biraz daha ortalamalı yani. Biraz daha ortalaması iyi. Yani rüzgarla suya baktığınızda. Çünkü mesela suda bir tane merkezi krallık varken bu sefer rüzgarda iki tane merkezi krallık var. Yani ateşle toprak gibi oluyor. Her neyse konuyu uzatmayacağım. Ateş de şunu söyledi değerli dostlar. Dedi ki ben dedi çapraz savaş istiyorum dedi. Çapraz savaş yapacağız. Tabii kimin nerede savaşacağı, ne şekilde savaşacağını bilmiyoruz. Herkes tabii kendi stratejilerini oluşturacak arkadaşlar. Yaklaşık olarak 5-6 gün sonra güzel bir savaşımız olacak. Herkesi bu savaşı izlemeye davet ediyorum. YouTuber arkadaşlarımız olacak. Savaşı canlı yayından verecekler. 1570-1564'ün savaşını. Güzel bir strateji belirlemeye çalışıyoruz. Tabii şu anda Ateş Kampı tek bir merkezi krallık olduğu için Farklı bir sanat yapmanın peşinde. Yani şimdi birebir de ben giremeyeceğim diyor. Ama çaprazda tabii ki de ne düşünüyor, nasıl yapıyor bilmiyoruz. Tabii yayında bunu bilmiyoruz. Buradan da konuşmam çok doğru olmaz. Aslında her şeyi görüyoruz, biliyoruz ama bunu tabii ilerleyen süreçlerde daha güzel yayınlar çıkartacağım arkadaşlar. Orada şey yaparsınız yani, anlarsınız. Şu anda sadece yorumlayabiliyorum. Çünkü savaşı görmedik, neticeyi görmedik, neticeyi sonuca ulaşmadık. Bizim için güzel bir KVK olacağına inanıyorum. Özellikle 1570 ekibi köklü bir Türk krallığı. Yaklaşık olarak 4 yıla yakın harika bir geçmişleri var. Yani hatta 1564'ten daha öncesinden de kuruldu diyebilirim 1570. Başlarında Serhat gibi bir lider var, Maksum. Maksum Türk Komiti tarafından tanınmış, saygın bir kardeşim. Bizim de sevdiğimiz bir dostumuz arkadaşlar. Zaten kendisiyle yaptığımız istişare sonrasında böyle bir karar aldık beraber. Hem iki Türk kralı olarak, hem yönetimler olarak, hem 1570 yönetimi, hem 1564 yönetimi, hem de iki krallığın oyuncuları olarak gerçekten bir değişiklik olsun, farklı bir havaya farklı bir atmosfer katalım istedik. Hep mesela diyorlar ya işte Türk krallıkları konusundaki birleşimlerde ki mantıksız kararları, yapılan antika projeleri vesaire falan. Tabii ki de tabuları yıkmak adına diyemeyiz. Sonuçta bir KVK'da iki Türk krallığı olarak bir araya geldik. Ama bu KVK'nın gerçekten ROK Community'ye ses getireceğini, ROK TR'ye ses getireceğini düşünüyorum. Çünkü çok çekişmeli ve güzel bir KVK olacak. 2983 krallığını şimdi tabii ki de inceleyebiliriz. Hatta ben sizle bir 2983 krallığında inceleyeyim. KVK'nın gidişatını oradan biraz seyir yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 2983 Krallığı Zolimar liderliğinde bir krallık. Zolimar tanınmış bir arkadaş. Krallık yönetimi ve stratejileriyle ünlü bir oyuncu arkadaşlar. 2983 için. Zaten kendi stratejisini konuşturarak ben bunlarla birebir gitmek istemiyorum. Çapraz savaş dedi. Kendisi bu butona bastı. Şimdi karşısında 1564 ve 1570 gibi iki tehlikeli Türk krallığı var. Hafife alınacak krallıklar da değil. Bakalım güzel bir savaş olacağını düşünüyorum. Çaprazlı savaşacak. Yani her iki tarafta da her tüm krallıklar her iki cephede de savaşacak. Her iki cephede de boy gösterecek. Şu anda R4 kadrosunu görüyorsunuz zaten. Tabi biraz daha detaylandırabilirim size. Bu şekilde. Adamların hesaplarının çoğu zaten şey, yani gördüğünüz üzere SPIP. Hesaplar gayet güzel. 32 milyon mesela, 32 milyona yakın leş puanı olan bir. <clears throat> Yani sağlam merkezi oyuncuları var arkadaşlar 2987'nin.
Aynı şekilde mesela rütbe 3 kadroları da çok mükemmel. Yani bu adamlar kolay kolay alandan düşmez. Onu söyleyeyim. Ama tabii ki savaştaki taktikler, stratejiler ne olur bilmiyorum. Bunların kaynakları da dolu bu arada. Yani bomba bir savaş olacağı kesin. Onu size söyleyebilirim. Bakın burada seçmece adamları topluyorlar. Yani bunlar bir şeyler yapacak ama neler yapacağını hep beraber ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Gerçekten kadrosu çok sağlam. Bak hala iniyorum. Tüm profillerin hepsi top arkadaşlar. Yani bomba bir krallık. Bakalım biz iki Türk krallığı olarak neler yapabileceğiz? Ben bunu da merakla bekliyorum. 5 yıldızlı bir krallık. Biz eğer bu KVK'yı kazanırsak Ateş kampı ve Rüzgar kampına karşı 10. yıldızı 1570 kazanırsa ise 9. yıldızı kazanmış olacak, almış olacak. Arkadaşlar şimdilik böyle. Savaşlar başladıktan sonra kesit kesit videoları atacağım size detaylı bir şekilde. Umarım yayını beğenmişsinizdir. İki Türk Krallığı 1570 ve 1564'ün yayını kestirme olarak bir göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Get over here!